Herkese günaydın canlar, inşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Mucizelerle dolu bir haftanız olsun ve gününüz olsun. İki deste hazırladım bu sabahki mesajınız nedir diye. Bu arada canlar, açılımlar zamansızdır. Kim ne zaman mesaj alması gerekiyorsa o zaman bu mesajın o kişiye ulaşmasını niyet ederek yapıyorum açılımlarımı. Ve şu anda izleyenleriniz de demek ki sizin şimdi alacağınız mesajlar var. E, iki deste e, yeşim taşı ila ametist taşı arasında odaklanıp seçin lütfen. Yeşim taşı veya ametist taşı. Yeşil veya mor olarak da odaklanabilirsiniz. İsterseniz ikisini de izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ve ben yeşil, e, yeşim taşıyla da başlamak istiyorum canlar. E, bugün size sabah mesajınız olarak e, Banu Hanım'ın destesinden kart çektim. Bakalım ne gelecek? Sakral çakrası yirmi bir gün düzenli çalışma diyor. Sakral çakra çıktı canlar size. Turuncu rengi sembolize eder. Yani ikinci çakraya, sakral çakraya çalışmanıza dair bir mesaj geldi size canlar. Devam ediyorum. Bakalım. Ee, kendini güçlendir diyor. Eğer kendini bilinçli bir şekilde gücüne ulaş, içindeki gücüne ulaş. Ve güç yelkenini, yelken mi? Yok, güç pelerinini, pelerinini gururla giy diyor. Yani canlar, sizin içinizde, sizin içinizdeki gücün artık dışarıya çıkması gerektiğine dair bir mesaj var burada. Bununla ilgili de bilinçli bir şekilde ilerle diyor. Yani mesela meditasyon yapabilirsiniz ya da zaten gücünüzün farkındaysanız o gücün üzerine gidebilirsiniz, güçlendirebilirsiniz. Bu güç yetenekleriniz, işte yeteneklerinizi daha böyle parlatacak çalışmalar yapabilirsiniz ve bunu bilinçli bir şekilde yap diyor. Yani sistem, sistematik bir şekilde de yapabilirsiniz. Mesela her gün için bir saat ben şu yeteneğime zaman ayırmak istiyorum. Ya da yani benim yeteneklerim acaba ne? Nerede yeteneğim var gibi düşünceleriniz varsa mesela meditasyon yaparak, içe dönerek o yeteneklerinizin açılmasına dair e, çağrıda bulunabilirsiniz ki mutlaka gelir. Bu açılır yetenek sizin kesinlikle karşınıza çıkar bu yetenekler. E, ve insan, her insan çok yeteneklidir. Sadece yeteneklerimizi geliştirmemiz e, gerekir. Buna da, buna, bununla ilgili size davet var. Böyle meditasyon yapmak isterseniz de canlar, benim Evrensel Yolculuk kanalımda yeteneklerinizi keşfetme, potansiyellerinizi ortaya çıkarma gibi meditasyonlarım da var. Aa, hayallerin her zaman bir plana ihtiyacı vardır diyor. Ya da rüyaların, hayallerin. Şimdi canlar, hayalleriniz neyse, bakın burada şu anda iki kart aslında aynı şeyi söylüyor size. Diyor ki senin yeteneklerin var, hayallerin var. Hayallerini gerçekleştirmek için de e, yolların açık ama senin de bir şey yapman lazım. Şimdi hayallerin için bir plan oluştur. Bu hayalini gerçekleştirmek için hangi eylem gerekiyorsa bu eylemleri cesaretle adım adım at. Şimdi mesela canlar, e, diyelim ki bir ev almak istiyorsunuz. Bununla ilgili plan yapın, strateji yapın. Mesela her ay ben kenara şu kadar para atacağım ya da e, ya da işte şu, şu yoldan gidersem böyle ulaşırım gibi. Böyle bir kafanızda e, plan oluşturun. Veya hayaliniz planlanacak bir hayal değilse, mesela aşk istiyorsunuz ama ama bu aşk e, nereden gelir, nasıl gelir, bu sizin elinizde olan bir şey değil mesela. O zaman meditasyon yapabilirsiniz. Mesela hani hayatıma aşk çekmek için ya da kalbimdeki kişiyi hayatıma çekmek için benim e, kendimle neyi çalışmam lazım ki sakral çakrayı da verdi canlar. Belli ki e, bazı hayallerinizde de ailevi kalıplar var şifalanması gereken. Hani belki hayalleriniz desteklenmedi aileniz tarafından bugüne kadar ve siz de hiçbir zaman olacağına inanmadınız. Yeterince inanmadığınız için zamanla vazgeçtiniz, ilerlemediniz, yarım bıraktınız, hiç başlamadınız belki. Ama burası diyor ki senin hayallerin gerçek olacak ama senin bir şey yapman lazım. Ve ilk adımları at, hiçbir şey yapamıyorsanız bile hayallerinizi imgeleyin mesela, meditasyon yapın. Ben e, ya şu anda hayalinizi yaşıyormuş gibi hissederek gözlerinizi kapatıp bunu bu bunu kendinize mutlaka e, bahşedin canlar. Bunu mutlaka yapın. Ee, mesela işte hani evlenmek istiyorsanız e, evlendiğinizi hayal edin ve gerçek, yani o anda o duyguyu yaşayın. Bu çok güçlü bir enerjidir evrene giden. Peki dileklerin kabul olmasındaki evrensel kanunlardan en önemlilerinden bir tanesidir. Bununla ilgili de canlar yine Evrensel Yolculuk kanalımda benim var. Anlatımlarım var bilinçaltı diye. üç program hazırladım onunla ilgili. İzleyebilirsiniz. Gerçekten hepsi çok değerli bilgiler onların.
Ee, burası bunu söylüyor yani hani bir şekilde bir yerden başla, hiçbir şey yapamıyorsan ki hani meditasyon yap. Bir de yeteneklerin güce gelmek, hani burada belli ki artık pes etme var ve bu pes etmeyi de sağlayan ikinci çakra, sakral çakra. Ee, işte artık ayağa kalkmak lazım, güce gelmek lazım, inanmak lazım. Mesela e, sabah belirli bir saatte, bu da stratejik olarak ilerlemektir. Yani ben hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum ama bunun için artık bundan sonra hayatımı daha farklı yaşamaya karar veriyorum. Mesela sabah şu saatte kalkacağım. Ondan sonra spor yapacağım ya da meditasyon yapacağım, namaz kılacağım. Ondan sonra yürüyüşe çıkacağım. E, ve bunu gerçekten canlar e, yapın. Size çok iyi gelecek. Çok başka bir enerjiye geçeceksiniz. E, beslenmeyi değiştirebilirsiniz mesela. İşte sabah kalkıp namaz kıl, namaz kılanlarınız namaz kılı, kılabilir. E, ondan sonra meditasyon yapabilir. E, namaz kılmayanlarınız direkt meditasyona başlayabilirsiniz ki çok güzel bir şeydir. Sabah kalkar kalkmaz aç karnına meditasyon yapmak canlar müthiş bir duygudur. İşte sakral çakraya çalışabilirsiniz mesela. Yani bunun gibi bir davet var. Çünkü inanamayacağınız bir şekilde enerjiniz değişecek ve güce geleceksiniz canlar. Buna net bir davet var sizin bugünkü mesajınız. Şimdi burada bir üzüntü ve düşman var. Şimdi canlar, e, siz e, terk edilmiş olabilirsiniz ya da e, hatta terk edilip başka bir e, kişiye gitmiş olabilir e, partneriniz. Belki de eşiniz e, sizden boşanmak istiyor çünkü hayatında belki başkası var. E, ya da platoniksiniz ve bir bakıyorsunuz ki e, bir bakıyorsunuz ki sevdiğiniz kişinin hayatına hayatına başkasını almış. Böyle bir durumla karşılaşma ve çok üzülme. Yani gerçekten gözyaşı dökme ya da çok çok üzülme durumu söz konusu. E, ya da canlar hani e, e, burada hani siz bir ayrılık yaşıyorsunuz ya da ayrılığın eşiğine geldiniz ya da ayrıldınız ya da hiç birleşemediniz. Bunun sebebi de canlar e, karşı tarafın bir başkası tarafından manipüle edilmesi. Çünkü düşman kartı çıktı. Her türlü bu kişi ister hayatına birini almış olsun, ister bir başkası tarafından manipüle ediliyor olsun. Hani bu manipüle edilen eden kişi arkadaş da olabilir, aileden biri de olabilir, size karşı biri ol- muhtemelen. Zaten iyi niyetli değil düşman. Yani aslında bu kart kalbinizdeki kişinin sizi yüzünün size dönük olduğunu ama maalesef ki burada bir düşman tarafından yanlış yönlendirildiğini gösteriyor. Ama olan oluyor maalesef ki ve siz haliyle çok üzgünsünüz. Böyle bir durum yaşamışsınız. O canlar yine düşmanı verdi size. Ve bu sizin, ve bakın kayıp. Yani burası Kaybetme duygusu, yani kay, kaybetme, onu elimden aldılar, bizi ayırdılar. Ee, böyle bir üzüntü içerisindesiniz. O yüzden güce geldi o melekler. O şanssızlık ve üzüntüyü verdi. Burası çok hüzünlü çıktı. Ama hakikaten bir şanssızlık durumu söz konusu. Çünkü düşman verdiği için canlar, bu kişi resmen manipüle ediliyor. Yani kandırılıyor şu anda. Ee, ve siz çok üzülüyorsunuz. Dediğim gibi ya belki bir resimle karşılaştınız, bir duyum aldınız, bir baktınız ki başkası var hayatında. Ee, ya da canlar biri öyleymiş gibi gösteriyor olabilir size. Bakın bu da mümkün. Ya da e, birileri onu manipüle ettiği için, hatta belki size iftira attığı için sizden uzaklaşmış bu kişi ve üzülüyorsunuz. Dediğim gibi ya partneriniz ayrılık eşiğine gelmişsiniz ya da e, ya da hiç birleşemediniz bu kişi yüzünden. Bu yalancı yüzünden. Diğer alanlarda da canlar, e, iş yerinde, sosyal hayatınızda gerçekten size sizi çekemeyen bir düşmanınız var ne yazık ki. Ve bu insanın size yaşattığı üzüntüden bahsediyor burası. Yani o, o bu kişi yüzünden bir kayıp yaşıyorsunuz. Çok büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz. Bir şekilde şanssız bir sürece geçmekten, geçmiş olmaktan bahsediyor. Bunu ya yaşadınız ya da yaşıyorsunuz. Umarım yaşamazsınız. Allah göstermesin. Daha çünkü devam var ama şu anda güncel enerjide bu çıktı canlar. Ve devam baktığımızda yine kayıp, seyahat ve kayıp yine verdi. Yine açalım bakalım burada ne çıkıyor. Para ve sevgili. Burada ne çıkıyor? Dul ve kıskançlık. Canlar. Şimdi öyle bir şey ki burası bir yanlış anlama da olabilir. Kıskançlığı verdi çünkü. Canlar belki de bir kıskançlık yaşıyorsunuz siz. Hani kıs, kıskanıyorsunuz kalbinizdeki kişiyi. O yüzden de bir şeyleri yanlış anlıyor olabilirsiniz. Hatta bir kişiye özellikle bir kişi özellikle kafanıza takmış olabilirsiniz. Ya da belki biri sizi manipüle ediyor. Bu da mümkün. Ama asıl olay kıskançlık. Çünkü burada da zaten gördüğünüz gibi kalbinizdeki kişinin yüzü size dönük. Yani düşman manipüle etse bile dönüp dolaşıp size gelecek. Bakın canlar, hani burada e, yani kalbinin size ait olduğunu verdi zaten. Ama para verdi. Yani belki de canlar kalbinizdeki kişi, ister partneriniz olsun ister hiç birleşememiş olun. Bu insan eğer bir başkasını seçtiyse para için seçmiş.
Hatta belki işte evlenip başka bir yere gitti, başka bir şehre, başka bir ülkeye ve siz arkasından ağlıyorsunuz. Ama <clears throat> yine de bu insanın kalbi sizde, fakat ne yazık ki mantıkla karar vermiş ve e, ve bu yolu seçmiş gözüküyor. Ama canlar burada şimdi artık üzüntü karşılıklı, çünkü bu dul kartı karşılıklı olanı verdi. Yani ikisi aynı değildir. Biri e, erili temsil, temsil eder, biri dişili temsil eder. Ben biraz bu enerjinin geçmişe ait olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi bir şeyler canlar tersine dönmüş. E, ve tersine dönmüş ve kalbinizdeki kişi, yani bunu size yaşatan insan şu anda gözyaşı döküyor sizden ötürü. E, çok e, bir şeylerin de farkında artık. Yanlış yaptığının farkında. Bence ben burası net bir şekilde duygularınızın karşılıklı olduğunu söylüyor. Şimdi o sizi kaybetmekten korkuyor. Belki sizin hayatınıza biri girecek, girmekte. <clears throat> Pardon. Ve kıskançlık, kıskanıyor belki ve acı çekiyor onu kaybediyorum diye. Böyle bir durum söz konusu canlar sizde. Ve ikin, yani siz geçmişte üzülmüşsünüz, o şimdi üzülüyor. Ya da belki siz şimdi üzülüyorsanız eğer e, onun sırası da gelecek. Bunu çok net söyleyebilirim size. Canlar burada çiçekler, kayıp kartında çiçekler. Burada da e, onun elinde çiçekler. Yani çiçekle ilgili bir bağlantınız varsa eğer canlar, hani gerçekten yas tutuyor bu insan. Gelmek istiyor. Ama sizi gerçekten ayırmışlar. Yani ben bunu çok net hissediyorum. Bir yanlışlık var burada. Bir hata var. Yani <coughs> pardon. Ya kıskançlıktan olmuş olabilir bütün her şey. Belki de sizi bırakıp kimseye gitmedi ya da sizin yerinize başkasını tercih etmedi ama siz öyle sandınız ve çok acı çektiniz. Kafaya çok taktınız. Çok üzüldünüz. Ee, ona göre kendinizi geri çektiniz. Şimdi o aynı şekilde aynı şeyleri yaşıyor. Bir şekilde kıskançlıktan dolayı e, sıkıntılar yaşamışsınız siz. Ama e, e, diğer türlüsü de yine mümkün. Tabii belki sizi gerçekten bir ayırdı. Belki gerçekten gördünüz. Belki gerçekten yaptı bunu ama burası ilahi adalet diyor yani. Hani nasıl ki geçmişte sizi üzdü, şimdi o üzülüyor. Yani gözyaşı karşılıklı dökülüyor. Ve canlar diğer alanlarda da şimdi eğer bir seyahat söz konusu varsa lütfen dikkat edin. Bu seyahat sizin için bir kayıp.
getirebilir. Yani para kaybedebilirsiniz. Eğer ki iş için bir yola çıkacaksanız, bir yatırım için burası çok olumlu vermedi onunla ilgili. Ona dikkat edin. Yatırım ya da yatırım yapacağınız konulara mutlaka dikkat edin. Ya da belki de çok fazla bir seyahate gitme isteğiniz var ama maddi olarak bir türlü olmadı. Ve çok üzüldünüz, belki sizin ihtiyacınız vardı buna ama bunun olmadığına sevinebilirsiniz. Yani burası iyi ki olmadı der. Ee, yani bir seyahati tavsiye etmiyor bu kartlar canlar. Bir de özellikle e, yeni bir insanla tanıştıysanız, bu insanı hiç tanımıyorsanız ve bu insan için e, tanışmak için yola çıkacaksanız canlar, çıkmayın. Bu yola çıkmayın. Burası şu anda orayı, onu desteklemiyor. Bunu da söylemem gerekiyor. Gittiğiniz yerde çünkü e, çok kırılabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Sosyal hayatınızla ilgili ise burada gerçekten iftiraya uğradıysanız ya da iş yerinde de aynı şekilde mobbing, e, iftira, hani sizi çok üze-, üzecek bir durumla karşılaşırsanız canlar, kim sizi üzdüyse aynısını yaşayacak. Aynısını. Bir şeyler tersine dönüyor der burası. E, ve siz hak ettiğinizi de alacaksınız. Yani mesela paranızı alamıyorsanız o para size geri gelecek. Mesajını veriyor. Yeşim taşı çok ağır çıktı bugün sizin. Ama aslında güzel bir müjdesi var. O da hani ilahi adalet ve eğer ki gerçekten böyle bir şeyle karşılaştıysanız acı karşılıklı çekiliyor. Diğer tarafta acı çekiyor mesajını çok net veriyor burası. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve gelelim ametist taşına. Ametist taşını seçenler. Bakalım size bugün mesaj ne? Ee, Zümrüdü Anka Simurg, iradesine hakim olan, körü körüne bağlanmayan, kendini geliştiren, kendine ve başaracağına inanan, hep birlikte hareket edilmesi gerektiğini bilen, yalnız olmayı tercih etmeyen, dedikodu yapmayan ve en önemlisi egosunun, egosunun eğiten kuşlar Simurg'dur. Bunu sen başardın diyor. Wow. Burası biraz ödülü de müjdeliyor sanki. Egonu yendin, dedikodu yapmıyorsun, nasıl hareket etmesini gerek, nasıl hareket edeceğini biliyorsun ve başaracaksın, başaracağına da inanıyorsun. Çok güzel. Ve bunu sen başardın diyor. Bunu sen kendini sen eğittin. Ve size çıkan yeşil altın ejderha Sirius yıldızından. Ee, sana e, evrensel bir bilgi gelecek ve bu bilgi senin spiritüel yolculuğunda sana büyük destek olacak. Ee, ve burada canlar e, spiritüel teknoloji ile ilgili de bilgi topla diyor, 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 diyor.
Aa, kullan. Hmm, canlar burada size böyle bir davet var. Spiritüel teknolojiyi kullanarak bilgilerini artık devam aktardır, aktar diyor. Yani blog açabilirsiniz, YouTube kanalı açabilirsiniz ve spiritüel yolculuğunuzla alakalı bilgiler verebilirsiniz. Spiritüel yolculukta olmayanlarınız da işte hani kendi yaptığınız iş burada. Çünkü siz aslında çok büyük bir şey başarmışsınız. Hani bunu nasıl yaptınız, nelerden geçtiniz, bunları anlatın daveti var. Süper ay çıktı size ve artık daha duyguların en yüksek seviyeye gelmesi diyor. Ama bu her türlü duyguyu söyler. Biz bir devam edelim. Bir hırsız veriyor ve mesaj. Hmm, canlar size gelmek isteyen bir mesaj gelememiş. Bir engel çıkmış burada. Devam edelim. Kıskançlık ve ölüm. Değil mi? Devam açayım bir. Aa, subay ve dul. Canlar burada çok gözyaşı dökülüyor ya. Aa, burası da aynı şeyi verdi. Ama artık bir şey burada son buluyor. Şimdi bu açılım gerçekten diğerinin devamı gibi çıkıyor. Kıskançlık durumu, bir kıskançlık durumundan dolayı bir ayrılık gerçekleşmiş ya da tamamen kopma gerçekleşmiş ama bu durum de şifalanmakta diyor. Canlar, kalbinizdeki kişinin kız arkadaşı veya eşi geçmişte vefat ettiyse bununla ilgili de kıskançlık çalıştırıyor olabilirsiniz. Hani bu da sizi çok yıpratıyor olabilir. Bunu da anlatıyor olabilir ek olarak. Ama resmen hani böyle şifalanmanız gerekirken canlar, bu şifayı bloke eden bir kıskançlık hakim şu anda. Fakat gerçekten yan kız bitiyor ama hani kıskançlığın üstüne ölüm atması ya kıskançlıktan dolayı ayrılık aşamasına gelmek ya da ayrılmak e, ya da e, kıskançlığın son bulması. Ama mesajın üstüne hırsız çıkması, yani hani sanki bir mesajla size aktarılması gerektiği gibi aktarılmadı ya da belki de size ulaşması gereken mesaj hiç ulaşamadı. Belki de e, kalbinizde bir insan varsa bu insan tam size mesaj atacaktı ama bu kıskançlık enerjisinden dolayı vazgeçti. Bu kıskançlık yani ya sizden kaynaklı bir kıskançlık ya da ondan kaynaklı bir kıskançlık ama burada şu anda gözyaşı döken sizsiniz ama o da çok üzgün. Sıkıntı ve rahip ama bunlar da diyor kadersel şu anda. Ve yine buraya da üzüntüyü verdi, ev hanesini verdi. Ee, ve şans. Of, çok sevindim. Ve beklenmedik sevinç canlar.
Ee, inşallah bu desteği seçenler burayı da izliyordur. Çünkü bura, <laughs> buranın devamı çıktı resmen. Ama bakın burası çok sizden alınan size geri veriliyor. Canlar çok net anlattı. Çok güzel anlattı. Siz şu anda bir dönüşüm içerisindesiniz. Gerçekten bir kıskançlık durumu ve bence bu kıskançlık karşılıklı, birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Ama belki de gerçekten buna sebebiyet veren başka insanlar da olabilir. Ee, ama aslında siz birbirinizi seviyorsunuz ve bu aşk karşılıklı. Ve geçmişte işte bir şeyler olmuş, biri bir hırsız, sizin şansınızı çalmış bir hırsız geçmişte ya da şu anda hala devam ediyor olabilir. Fakat bu durum dönüşüyor, şu anda son buluyor. Ve bu sıkıntılara sistem devreye girecek canlar. Sistem devreye girecek ve üzüntü yine burada da verdi. Gerçekten çok gözyaşı dökmek, üzülmek. Ama ev ve ev rahibin yanında, yani bu demek oluyor ki siz zaten kadersel olarak birbirinize aitsiniz. Ve işte şimdi şans dönüyor. Şimdi burada kırılan gökkuşağı burada tamamlanıyor canlar ve beklenmedik sürpriz bir şekilde şans sizden yana oluyor. Her şey dönüşüyor. Her şey sizin istediğiniz gibi oluşacak ve siz birleşeceksiniz canlar. Hani iki birbirini seven ruhlarda kavuşacak, birleşecek ve aniden olacak canlar. Aniden. Ve burada hani ben bana hani daha çok üçüncü kişilerden ziyade gerçekten bu yani karşılıklı zihin çalıştırarak blokajlardan ötürü bu hale geldiğinizi düşünüyorum ben. Yani belki buna sebebiyet veren başka insanlar olabilir ama asıl olay zihinde. Bazılarınızda da gerçekten varsa eğer, hani kalbinizdeki kişi sizi bırakıp başkasına gittiyse e, ya da hiç kavuşmadıysanız bile e, platonikseniz de bir baktığınız sevgilisi var. Burada bir yanlışlık var canlar. O ki ya burada bir hırsız var diyor melekler. Ama bana bu daha çok geçmişte olmuş gibi geliyor. Şimdi ama yani burada kararlar alınacak canlar. Yani burası büyük bir dönüşümden sonra kavuşacak. Diğer alanlarda da canlar yine iş konularında, e, kariyer ya da sosyal hayatınızda e, sizin iç, sizin sizin fırsatınız, bir fırsat elinizden kaçmış olabilir. Çünkü sizi kıskanan e, bir rakibiniz bunu engellemiş gözüküyor.
Ve siz çok üzülmüşsünüz. Ama sistem devrede canlar. Sistem her, yani ilahi kaynak size destek oluyor. Beklenmediğiniz bir anda her şey sizin lehinize dönüşecek. Mesela çok istediğiniz bir iş vardı. İş başvurusu yaptınız ve size ya hiç dönüş yapmadılar ya da red geldi. Şimdi birdenbire cevap gelecek ve sizi isteyecekler. Çünkü arka planda orada da büyük bir bitiş söz konusu. Ya da geçmişte aldığınız çok üzücü bir haber şimdi çok pozitif bir haber olarak size gelecek ve yerinizden zıplayacaksınız sevinçten, mutluluktan. Bu sefer mutluluktan ağlayacaksınız. Hiç ağlamayın. Ya da eğer ki canlar birisi iftira attıysa, biri sizin itibarınızı e, itibarınızı düşürmeye çalıştıysa, sizi kıskandığı için canlar her şey ortaya çıkacak. Çünkü her şeyi gören Allah var. Allah her şeyi ortaya çıkaracak. Her şey değişecek hiç beklemediğiniz bir anda. Bu kadar karanlık olan her şey canlar hiç beklemediğiniz bir anda değişecek. Çünkü şans sizden yana. Çok şükür ki son iki kart müthiş çıktı. Ve bu önemli. Benim için hep sondaki kart çok önemlidir. Bir de işte rahip, ev, yani canlar sizin bu, yani eğer aşk mevzusuysa zaten bu insanla kadersel bağınız var. Yani sizi kimse ayıramaz ama kıskançlık, buna dikkat edin. Daha yaşamadıysanız canlar kıskançlık durumuna da dikkat edin. Aşkla uyumlanmıyorsanız sizi kıskanan bir başkası olabilir. Ona dikkat edin. Yani burada kıskançlığın yanına sevgili verdi canlar. Belki de kalbinizdeki kişi sizin sevgiliniz olduğunu düşünüp de kıskançlık da yapıyor olabilir ve size zıt davranışlarda da bulunuyor olabilir. Ya niye böyle yapıyor birdenbire diyorsanız bunun sebebi bu olabilir. Burada da öyle bir e, mesaj var çünkü. Ya da belki siz onu kıskandırmaya çalıştıysanız işe yaramış ama olumlu olmuyor. Yani kalbinizdeki kişi biraz böyle, ama biraz da olması gerekiyor olabilir çünkü dönüşümü verdiği için. Yani bu durum dönüşmekte şu anda en güzel şekilde. Ee, evet canlar. Umarım bu desteği izleyenler burayı izlemiştir. Resmen devamıydı. Sizin de mesajınız böyleydi ametist taşını seçenler. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.